Ali Yiğit abimden bir istek gelmiş. Abi parçanı hazırlayıp hemen açıyorum. Bu arada akşam saatimiz yirmi çift sıfırı gösterene kadar yine sizlerle birlikte olacağım. Bu iki saatlik sürede istek parçalarınızı bekliyorum. Hepinize tekrardan yayınıma hoş geldiniz diyorum. Ve listemizdeki sıradaki parçayımızı açıyorum. Ardından Ali Yiğit abimin bizlerden istediği parçayla tekrardan sizlerle olacağım. Kendisi iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum abi, yayınımıza hoş geldin.
Radyo yirmi dokuz. Gümüşhane'nin Gümüşhane'nin Sesi. Radyo yirmi dokuz.
Evet değerli dinleyicilerimiz, sıradaki parçamız Ali Yiğit abimden geldi. Kendisi programın hemen başında bizleri efkara boğacak yine. Senin canın sağ olsun abi, kendisi sağ olsunlar, Radyo yirmi dokuzun programlarına sürekli katılım sağlıyorlar. Ali abimin benden istediği bu parçayı kendisiyle birlikte siz değerli dinleyicilerimize armağan ediyor. Hepinize keyifli dinlemeler diliyorum.
KUZUM uykusuzum, yorgun ve mutsuzum. KUZUM uykusuzum, yorgun ve mutsuzum. Sen yoksun ya yanımda, umutsuzum, mutsuzum. Sen yoksun ya yanımda, umutsuzum, mutsuzum. Yalanım yok, ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Yalanım yok, ben sensiz bu bedeni taşıyamam. Yokluğundan huzursuzum, yok artık tadım tuzum. Yokluğundan huzursuzum, kalmadı hiç tadım tuzum.
Yalanım yok, ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Yalanım yok, ben sensiz bu bedeni taşıyamam. Yokluğundan huzursuzum, kalmadı hiç tadım tuzum. Yokluğundan huzursuzum, kalmadı tadım tuzum. Ah kuzum uykusuzum, yorgun ve mutsuzum. Ah kuzum uykusuzum, yorgun ve mutsuzum. Sen yoksun ya yanımda, umutsuzum, mutsuzum. Sen yoksun ya yanımda, umutsuzum, mutsuzum. Mutluluk vitrinde satlık, aç gözlerle bakıyorum. Almak için ben de beni, emeğimi satıyorum, gençliğimi satıyorum.
Radyo yirmi dokuz Gümüşhane'nin Gümüşhane'nin Sesi yirmi dokuz.